Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Karışımlar ünitemizdeyiz. Son konusundayız ünitenin. Ayırma ve saflaştırma teknikleri bugünkü videomuzun konusu. Ee, ayırma ve saflaştırma tekniklerini e, yöntem yöntem göreceğiz arkadaşlar. Yöntemlerin içerisinde ayrı örneklerimiz, basamaklarımız olacak. İlk yöntem tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma. Şimdi e, bu boyut farkından yararlanarak ayırmada gördüğümüz e, ne diyelim basamaklardan birisi ayıklama. Pirinç içinden taş ayıklama. Sonuçta taşın boyutu pirinçlerden biraz daha farklı, küçük veya büyük. Onun boyutundan yararlanarak aradan seçebiliyoruz. Veya çürük meyveleri ayıklama. Ee, bu da rahatlıkla yapabileceğimiz, boyut farkından yararlanarak yapabileceğimiz şeylerden birisi. Bazen evde mercimek ayıklarken içerisinden bir iki tane pirinç çıkar veya buğday çıkar veya yeşil mercimek çıkar. Onları da rahatlıkla boyut farkından yararlanarak ayıklayabilirsiniz. Bu yöntemlerden birisi. Diğeri eleme, yine katı katı ayırmalarda kullanılan yöntemlerden birisi. Kum çakıl örneğin. Ee, inşaat malzemeleri, daha doğrusu inşaatların bulunduğu yerlerde bu tarz malzemeler görürsünüz. Böyle koskocaman bir e, elek vardır. Yatay durur. İnsanlar oraya kürekle e, kum çakıl karışımını atarlar. Ne oluyor? Tanecik boyutu farkından dolayı kum diğer tarafa geçerken elekte çakıllar bu tarafta kalır. Çünkü boyut itibariyle eleğin deliklerinden geçemiyorlar. İşte bu da bir örnek. Un kepek. El, ev, e, evinizde un elerken de aradan bazen kepek çıkar veya buğday tanesi çıkar. Elekle elerken rahatlıkla boyut farkından dolayı yukarıda kalır veya taş çıkar, artık ne çıkıyorsa. Artık çok bir şey çıkmıyor ama e, sonuç olarak eleğin üzerinde kalıyor. Devam edelim. Süzme. Direkt aklımıza gelen makarna suyu veya çayın çöpünün süzgeçte süzülmesi. Burada katı sıvı bir ayrım var aslında. <clears throat> Makarna katı, suyu sıvı gibi. Ee, yine süzgeç kullanıyorsunuz. Su akarken tanecik boyutu farklı olan makarna tanecikleri veya çayın çöpü yukarıda kalıyor. Egzoz filtreleri. Burada da katı gaz ayrışımı var aslında. Ee, egzozla dışarıya atılan havanın içerisinde e, katı partiküller var. Bunlar filtreye takılıyor. Normal hava, partikülsüz hava dışarıya veriliyor. Gaz maskeleri de aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Aldığınız gaz içerisinde, yani hava alıyorsunuz, soluyorsunuz. Eğer havada sıkıntılı partiküller varsa sizin sağlığınıza zarar verecek. Ee, ilk önce gaz maskesi takılır. Gaz maskesinin filtreleri neyden kendinizi korumaya çalışıyorsanız ona göre ayarlıdır zaten. Ona göre bir gaz maskesi takılır. Ee, katı partikülleri ayırır maskedeki e, bölüm. E, süzgeç diyelim oraya da, filtre diyelim. Filtrede kalır. E, size e, sizin için sağlıklı olan hava burnunuza gelir. Gaz maskelerinde de aynı mantık var. Bir diğeri diyaliz arkadaşlar. Tanecik boyutu farkına yararlanarak ayırmada son basamağımız diyaliz. Diyaliz makinelerinde yapılan bu işlemde kan yarı geçirgen zardan geçirilir. Boyutu büyük olan tanecikler zardan geçemez. Örneğin kanda kalması gereken proteinler Veya kan pulcukları gibi. Daha küçük olan zararlı maddeler ise ve tuzlar da aynı şekilde zardan geçer, e, diyaliz sıvısında kalır. Kan bu şekilde temizlenmiş olur. E, somutlaştıralım görselle. Yarı geçirgen zar var. Yarı geçirgen zarda kanımızın içerisinde bir sürü atık ürün var. Bu atık ürünler yarı geçirgen zardan diyaliz sıvısına geçerler ve böylece kanımız daha temiz hale gelir. E, diyalizde böbrekler bu işlemi yapamadığı için e, kişiler e, haftada birkaç gün, bir gün veya birkaç gün e, hastanın durumuna göre diyaliz makinesine bağlanırlar ve kandaki bu zararlı maddeler diyaliz makinesi tarafından süzülür. Böbrekler işlevini yerine getiremiyorsa. Ne yapılıyor? Atar damardan kan alınıyor ve e, diyaliz makinesinin içerisine pompalanıyor. Diyaliz makinesinin içerisindeki görünüm bu. E, kandaki e, atık ürünler diyaliz sıvısına geçiyor. Sonra diyaliz sıvısı, kötü olan diyaliz sıvısı e, bu şekilde toplanıyor. Yerine yeni temiz diyaliz sıvısı e, gönderiliyor. Böylece diyaliz sıvısı her zaman temiz kalıyor. Bu şekilde kandan devamlı e, kat, e, atık ürünleri alabiliyor. En son temizlenmiş kan ise e, diyalizden gelen kan toplar damarla tekrar kişinin e, vücuduna geri veriliyor arkadaşlar. Devam edelim. Santrifüjlemeden bahsedelim bu alanda. Santrifüjleme tanecik boyutu küçük olan karışımlarda, boyut o kadar küçük ki boyut farkına yararlanarak ayıramıyorsunuz veya gözle göremiyorsunuz tanecikleri. Küçük olan karışımlarda merkezcil kuvvet yardımıyla, aslında döndürmeden yardım alıyoruz, taneciklerin çöktürülmesine denir. E, çöktürmek istediğiniz maddeyi genelde kanı çöktürmek isterler laboratuvarda çalışma yaparken veya farklı e, küçük e, tanecikli çözeltilerle karış, e, çalışılıyorsa eğer, karışımlarla çalışılıyorsa eğer onları alırlar. E, çöktürüp çökelti içerisinde arama yapacaksa santrifüj makinesinin içerisine koyuyor deney tüplerini veya hangi tüplerle yapılacaksa bu işlem, özel tüpü de olabilir makinenin. İçerisine konuyor. E, belirli bir devir e, sayısı var, ayarlanıyor ve döndürmeye başlıyor makine onları. Döndürdükçe küçük katı tanecikler merkezci kuvvet, merkezcil kuvvet yardımıyla dibe çöküyorlar arkadaşlar. Ve sürenin sonunda siz makineden aldığınızda yukarıda sıvısını, altta ise katı çökmüş olan kısmı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bir diğer yönteme geçelim. Yoğunluk farkından yararlanarak ayırma. Burada ilk olarak savurmayı göreceğiz. Ne demek savurma? Buğdayla samanı yukarı doğru attığınızda hafif olan, yoğunluğu küçük olan saman uçarken yoğunluğu ona göre daha büyük olan buğday tanesi yere düşer arkadaşlar. Böylece sapla samanı ayırıyoruz derler ya, buğdayla samanı ayırabilirsiniz savurma yöntemiyle. Bir diğeri faz oluşumu. Ayırma hunisini kullanıyorsunuz burada. Ayırma hunisi dediğiniz zaman e, bizim aklımıza en çok işte zeytinyağı su karışımı geliyor. Biliyoruz ki zeytinyağı ile su birbirine karışmaz arkadaşlar. Zeytinyağı yukarıda, su ise aşağıda kalır. E, ayırma hunisini ben e, bu karışımı ayırma hunisinin içerisine aldım. Karıştırmak istiyorum. İlk önce iyice bir çalkaladım.
Çalkaladıktan sonra bıraktım, çökmesini bekledim. Çökerken yoğunluğu büyük olan su aşağıda, yoğunluğu küçük olan yağın ise yukarıda kaldığını gördüm. Sonra ayırma hunisinin vanasını açtım. Oradan rahatlıkla suyu aldım ve kalan e, zeytinyağı yukarıda şu şeyin altında, nedir o, vananın üst kısmında kaldı. Ayırmayı rahatlıkla e, başarabilirim diyelim. Bunun gibi sadece zeytinyağı suyuna değil, farklı e, yoğunluk farkı olan e, sıvılarda da bu karışımı, bu ayırmayı yapabilirsiniz. Yeter ki birbiri içerisine çözünmesin, faz oluştursun. Çöktürme. Bir çözeltideki iyonun başka bir madde yardımıyla çökelti oluşturacak şekilde reaksiyona girmesini sağlamaya çöktürme diyoruz. Pamukkale travertenleri su içerisindeki kalsiyum karbonat maddesinin çökmesi sonucu meydana gelmiştir ve bazı mağaralardaki sarkıt ve dikitler. Bu işlem su arıtma tesislerinde de kullanılır. Suda çözünmemesini veya hangi çözücüde kullanıyorsanız çözünmemesi için, çökelti oluşturması için bir madde katıyorsunuz ve her şey yere iniyor. Su arıtma tesislerinde su içiminde e, olmaması gereken iyonları çöktürürken de bu tarz yardımcı maddeler atılır. Çökme sağlanır. Sonrasında e, kalan su başka bir havuza alınır ki hani ben bu iyonlardan kurtuldum. Geride e, ne kaldı, hangi işlem kaldıysa onun için başka bir havuza alayım suyu gibi yöntemlerden birisi de bu. Yüzdürme diyelim ya da flotasyon. Şimdi bunların bazılarının havalı isimleri de var arkadaşlar. Yüzdürme bizim bildiğimiz ismi, flotasyon daha çok testlerde kullanılan isim. O yüzden ikisini de bilmeniz lazım. Ne yapıyoruz burada? Katı katı karışımların ayrılmasında kullanıyoruz bu yöntemi. Ee, ama yardımcı bir madde kullanıyoruz. Mesela su. Ne önemli benim için? Her ikisi de suda çözünmesin ki ben rahatlıkla görebileyim. Yani öyle bir çözücü seçmemiz lazım. Toprak ve saman karışımını suyun içerisine attım. Yoğunluk farkından dolayı toprak suyun altında, saman ise suyun üzerinde toplanacaktır. Su tam aradaki bir yoğunlukta çünkü. Ne oldu peki? Ben rahatlıkla maddeleri birbirinden ayırdım mı? Kesinlikle. Yüzdürme ile samanı yukarıdan rahatlıkla süzgeç veya kepçe veya işte kevgir ne ile istiyorsanız yardımıyla alabilirsiniz. Ne kaldı? Suyla toprak. Geride kalan suyu da iki yöntemle birlikte vermiş olayım. Geride kalan suyu da aktarma yani dekantasyonla aktarma yani dekantasyonla rahatlıkla toprağa dokunmadan alabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Şöyle biraz bardağı eğiyorsunuz. Suyu yukarıdan alıyorsunuz. Toprak dipte kalıyor gibi. Burada önemli olan neymiş? Arada kullandığınız çözücünün maddelerin yoğunluğu arasında bir yoğunlukta olmasıymış.
Görselle de destekleyelim. Talaş kum karışımı var görselimizde. Yine onların ikisini de çözmeyecek, çözelti oluşturmayacak bir çözücü olan suyla karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra talaş hafif olduğu için suyun yukarısında, kum ise daha ağır olduğu için suyun altında e, toplanır ve talaşı buradan rahatlıkla alabilirsiniz. Flotasyon ile. Aktarma, dekantasyon az önce bahsettiğimiz şey. Katı sıvı karışımlarda sıvının katıyı dağıtmadan dökülerek başka kaba alınmasıdır. En son talaş kum suda. Talaşı yukarıdan aldık. Kumla su kaldı. Kumu dağıtmadan suyu eğerek başka bir kaba toplamaya aktarma veya dekantasyon denir. Bir diğer yönteme geçiyoruz. Çözünürlük farkından yararlanılarak ayrılma veya doğru ayrılma. Benzer benzeri çözer ilkesi var burada. Şimdi e, benzer benzeri çözerde ne var? Ne durum? Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünüyordu. Hatırlatmış olduk. E, o zaman çözünürlük farkından yararlanarak ayırmada da durum şu. E, bazı maddeler suda çözünürken bazı maddeler suda çözünmeyebilir. Mesela iyot katısı. E, iyot katısıyla tuzu düşünün arkadaşlar, karıştırdınız. Tuz polar bir madde, iyonik bağ nedeniyle e, su içerisinde iyon dipol etkileşimlerle rahatlıkla çözünebilir. Ama iyot bir apolar maddedir. Su içerisinde çözünmeyecektir. O zaman bu iki karışımı suya attığım zaman tuz suda çözünecek ama iyot suda çözünmediği için iyot kalacak. E ben süzgeç yardımıyla suyu, ayır, suyu ayırdığımda katıyı rahatlıkla elde edebilirim. Doğru mu? Çözünürlük farkına yararlanarak ayırmada da durum bu. Maddelerden biri çözücüde çözünür, bir diğeri çözücüde çözünmez. Bu şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Bir diğer havalı isimli yöntemimiz özütleme veya ekstraksiyon arkadaşlar. Gözünüzde çok büyütmeyin. Hemen hemen her sabah evde anneleriniz yapıyor. Annelerimiz en iyi kimyagerler aslında. Nasıl oluyor? Katı veya sıvı bir maddenin karışımdan uygun bir çözücüyle alınmasıdır. Çay içindeki tein maddesinin alınması. Nasıl oluyor? Biz aslında çay yaprağındaki tein maddesini içmek istiyoruz. Peki çay yaprağından teini nasıl alacağız? Sıcak su ile. Neden? Çünkü tein sıcak suda çözünüyor. Önemli olan burada alman gereken maddeyi uygun bir çözücüyle almak. Ne yaptık? Çayı koyduk. Üzerine sıcak suyu koyduk. Çayın içerisindeki tein maddesi yavaş yavaş sıcak suya geçti. Kalan şey artık benim için bir çöp. Çünkü ben istediğimi aldım. Ne oldu burada? Özütleme, özünü alma olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tuzlu peynirdeki tuzun ayrılması. E, marketten, bakkaldan veya pazardan aldığınız peynir çok tuzlu. E, ben bu kadar tuzu tüketemiyorum. Ne yaptım? Kahvaltıdan önce veya akşamdan suya koydum.
Tuz suda çözünüyor mu? O zaman uygun bir çözücü. Tuz suya doğru geçer ve peyniri de terk eder. Ne oldu? Peynir daha az tuzlu oldu ve ben tuzlu, peynirin tuzunu almış oldum. Aynı durum zeytinde de geçerli. Tuzlu zeytini de suya koyarsınız. Tuz suya çıkacak ve zeytin daha tuzsuz olacaktır. Çiçeklerden esans eldesi. Çiçeklerdeki koku partiküllerini uygun çözücüyle alabiliyorsunuz. Bu şekilde parfüm, esans yapabiliyorsunuz. Bazıları suda, bazıları alkolde, bazıları ise yağda çözünür. Hangisinde çözünüyorsa, e, diyelim ki <clears throat> alkolde çözünüyor. O e, çiçeği alkol içerisinde kaynattığınız zaman sıcak e, alkolle karşılaştırdığınızda koku partikülleri alkole geçecek. Artık süzgeç yardımıyla çiçeğin kalan yaprak vesaire kısımlarını atabilirsiniz. Artık esansınız alkolde veya yağda veya suda, hangi çözücüyü kullanacaksınız, hangisi uygunsa. Şeker pancarından şeker eldesinde de aynı yöntem kullanılıyor arkadaşlar. Özütleme, ekstraksiyon unutmayın, genelde çıkar. Kristallendirme. <clears throat> Çözünürlüğü sıcaklıkla değişen katıların elde edilme yöntemidir. Örnek verelim. elli santigrat derecede yüz gram su, suda kırk gram tuz çözünüyor. yirmi santigrat derecede ise yüz gram suda yirmi gram tuz çözünüyor. Sıcaklık düştükçe çözünen miktar da düşmüş. Diyor ki biz sıcaklığı elli santigrat dereceden yirmi santigrat dereceye düşürdüğümüzde su içerisinde çözünmeden yirmi gramlık kalan bir kısım var. Doğru mu? kırk çözüyordu. yirmiye indirdiğim zaman, sıcaklığı düşürdüğüm zaman sadece yirmisini çözebilir hale geldi. Geri kalan yirmi gram artık çözünmez. Kapta kristal şekilde kalır. Ne yaptım ben? Kalan kısmı kristallendirerek kapta oluşturdum. İşte siz bunu süzgeç yardımıyla üzerindeki suyu süzdüğünüzde o yirmi gramlık çözünmeyen katı kısmı rahatlıkla alabilirsiniz. <clears throat> Veya çözeltideki çözücüyü buharlaştırarak da alabilirsiniz. Ee, çözeltide çözülmüş halde bulunan iki katı yine soğutma işlemi uygulanarak birbirinden ayrı kristallendirilerek ayrılabilir. Bu da yöntemlerden birisi. Bazı maddelerin çözünürlüğü sıcaklıkla artarken bazılarınki azalır. Bunu unutmayalım. Yöntemi kullanırken bunu dikkate almamız gerekiyor. Farklı bir yöntem mıknatıslanma. Bu e, biraz kısır bir yöntem diyelim. Neden? üç tane madde için geçerli sadece. Kim bunlar? Demir, nikel ve kobalt. Bu arkadaşlar mıknatıs tarafından çekildiği için bunlarla oluşan karışımlarda mıknatısı kullanıp onları karışımdan ayırabiliyoruz arkadaşlar. Ee, örneğin demir tuzu sofra tuzu karışımından demir tozunu e, mıknatısı kullanarak demir tozunu rahatlıkla ayırabilirim. Nikel tozu karabiber karışımından mıknatısla nikel tozunu ayırabilirim. Ama kobaltla demirin karışmış olduğu bir toz karışımından e, maddeleri ayıramam. Neden? Çünkü her ikisi de mıknatıs, daha doğrusu mıknatısla ayıramam. Neden? Çünkü mıknatıs her iki tarafı da çekecek. Ee, iyi bir ayırma yöntemi olmayacaktır.
Demir tozuyla un karışımı gözleniyor görselde. Mıknatıs yardımıyla ben demir tozu un karışımından demir tozunu rahatlıkla çekebilirim. Çünkü mıknatıslanma yani çekme özelliği, çekilme özelliği var. Ne oldu? Saf unun rahatlıkla elde edilmiş oldu. Hal değişimi sıcaklığı farkından yararlanarak ayırma. Hal değişimi sıcaklık farkı. Burada iki şeyden bahsedeceğiz. Bir erime noktası farkı, bir kaynama noktası farkı. Erime noktası farkında katı katı homojen bir karışımdan bahsedeceğiz. Ayırma yöntemi, ayırma yöntemini burada kullanacağız. Bu işlem için erime noktaları arasındaki farkın büyük olması gerekiyor. Örnek üzerinden anlatalım. Çinko ile bakır karışımı. Karışım ısıtıldığında, yeterince ısıtılırsa eğer erime noktası küçük olan ilk önce ayrılacaktır, sıvılaşacaktır. Mesela dört yüz yirmi santigrat derece çinkonun erime sıvı, e, sıcaklığı, bin seksen üç santigrat derece ise bakırın erime sıcaklığı. E, arada büyük bir fark var. O zaman rahatlıkla yöntemi kullanabiliyorum. E, bu çinko bakır homojen karışımını alıyorum. Sonrasında e, ısıtmaya başlıyorum. Isıtmaya başladığımda termometre dört yüz yirmiyi gösterdiğinde çinko sıvılaşıyor. E ne oldu? Çinko sıvı ama içerisinde bakır var, katı halde duruyor. O zaman siz e, eriyen kısmı aldığınızda, yani bir süzgeç yardımıyla süzdüğünüzde çinkoyu rahatlıkla elde ettiniz. E, bakır ise katı halde kaldı. E, ısıtmaya devam ederseniz eğer bakırınız saf değilse e, bin seksen üç santigrat derecede eriyen bakır kısmını da alarak bakırınızı rahatlıkla saflaştırabilirsiniz. Devam edelim. Kaynama noktası farkı. Burada iki tane yöntem göreceğiz. İki damıtma göreceğiz. Destilasyon veya diğer adıyla. Biri basit damıtma veya basit destilasyon, bir diğeri adi dam şey, e, ayrımsal damıtma veya ayrımsal destilasyon. Basit damıtmaya aynı zamanda adi damıtma da denir. Basit damıtma, adi damıtma. Genelde katı sıvı homojen karışımlara uygulanır. Buradaki önemli nokta şu. Bu karışımı oluşturan e, bileşenler, bileşenlerin kaynama noktaları birbirinden çok farklı olmalı. Yani aradaki fark çok büyük olmalı ki rahatlıkla ayrım yapabilirsiniz. E, kaynama noktası küçük olan bileşen buharlaşarak ortamdan ayrılır. Soğutucu yardımıyla tekrar yoğunlaştırılarak sıvı halde farklı bir kapta toplanır. Hemen görelim e, düzeneğimizi. Burada karışımın şu e, saf sıvı diyelim. E, destilasyon düzeneği bu arkadaşlar. Destilasyon düzeneğinde şu cam balonumuz, şu da üç ayak ve e, sıcaklık kaynağımız. Sıcaklık kaynağında ispirto ocağı vesaire kullanılabiliyor. E, siz cam balonun içerisindeki karışımı burada ısıtmaya başlıyorsunuz. Cam balonun üzerinde şurada lastik bir tıpa olur genelde. Termometreniz var ki e, buharlaşmaya başladı sıcaklığı veya daha doğrusu kaynamanın, yoğun buharın gözlendiği sıcaklığı, yani kaynama noktasını gözleyebilirsiniz. Sonra şurada bir soğuk, e, soğuk su ve çıkışı ve girişi olan bir soğutucu var.
Şu arkadaş soğutucu. Şurada toplama kabı Erlenmeyer kullanılmış. Ne yapılıyor? Karışımı cam balona alıp ısıtmaya başlıyorsunuz. Ee, örneğin tuz su karışımı. Ee, suyun kaynama noktası tuzun kaynama noktasından çok daha küçüktür. O yüzden ortamda, ortamdan ilk önce su ayrılacak. Kaçta? yüz santigrat derecede bir atmosfer basınçtaysanız eğer. Buradan buharlaşan sı, e, su kaçacak başka bir yeri olmadığı için şuradan su e, soğutucuya girmek zorunda. Soğutucunun buradaki görevi ne? Soğuk su olduğu için soğutucu içerisinde, bu arada soğutucunun içerisinde ayrı bir boru var. Soğutucu içerisindeki suyla buradaki madde birbirine karışmıyor. Sadece bu cam soğutucunun içerisinden geçiyor. Peki soğuk su olduğu için soğutucunun içerisinde, yani soğutucu soğuk olduğu için buradan gelen buhar soğutucu yardımıyla yoğuşur. Ne olacak? Yoğuştuktan sonra toplama kabına yavaş yavaş damlayacak. Siz buradan e, tuz su karışımı örneğindeki suyu rahatlıkla elde ettiniz. Su tamamen bittikten sonra burada tuzu göreceksiniz zaten. Kap içerisinden tuzu artık alabilirsiniz veya tekrar çözelti alıp elde edebilirsiniz. E, cam balon için tekrar erime, tuzun erime noktası çok yüksek. Yani tuzu eritmeye beklemeye gerek yok. İstenirse beklenebilir tabii. Devam edelim. Ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtma damıtmanın ikinci yöntemi. Burada e, kaynama noktası farkları daha az olan maddeleri ayırırken kullanabiliyoruz. Mesela alkol su. Alkol yetmiş sekiz santigrat derecede kaynarken su yüz santigrat derecede kaynar yine bir atmosferde. Buradaki aradaki fark daha küçük. Burada ayrımsal damıtma kullanmam lazım. Yöntem, düzenek yine aynı. E, aynı cam balonun içerisinde bu sefer tuz su karışımı değil de alkol su karışımını alıyorsunuz. E, alkol su karışımından yetmiş sekiz santigrat derecelik kaynama noktasına sahip olan alkol ilk önce ayrılacak. E, ayrılan alkol buharı soğutucu içerisinden geçerken yoğuşacak ve damla damla toplama kabında elde edilecek. Sonra sıra kime gelecek? yüz santigrat derecede kaynayan suya. E, toplama kabını değiştiriyorsunuz. Tekrar farklı bir toplama kabı alıyorsunuz. yüz santigrat dereceye gelen su aşırı buharlaşmayla soğutucu içerisinden geçiyor buharları ve yoğuşma sonrasında toplama kabında toplanabiliyor. Bunu saflaştırma yöntemi olarak da kullanıyoruz. E, suyu alıp kaynatıp yüz santigrat derecede e, ki buharını yoğuşturarak saf su elde edebilirsiniz. Bunu birkaç kere e, üst üste yaparak e, saflığını arttırabilirsiniz elinizdeki suyun. Adi damıtmada katı sıvı, e, bileşenlerin kaynama noktaları, bileşenlerin demeyelim de karışımı oluşturanların e, kaynama noktaları birbirlerinden daha farklı oluyordu. E, ayrımsal damıtmada daha küçük farklar oluyordu.
Alkol sudan bahsettik. Hı. Yine soğutucu yardımıyla toplayıp aldık dedik. Peki başka nerede kullanılıyor ayrımsal damıtma? Ee, en çok soru gelen kısmı bu arkadaşlar. Petrolün, ham petrolün rafinesinde de e, ayrımsal damıtmadan faydalanıyoruz. Neden? Ayrımsal şey e, ham petrol yaklaşık beş yüz tane farklı maddenin birbirine karışmasıyla elde ediliyor aslında. Yani o şekilde toprak altından çıkıyor. Sonra e, rafineride sıcaklık sayesinde kaynama noktasından yararlanarak ayırt ediliyor. E, her bir kaynama noktasından çıkan farklı madde var. İşte bir tarafta e, bir sıcaklıkta gaz yağı çıkıyor. Daha üst sıcaklıklarda tabii. Şey, e, ilk önce gazlar çıkıyor. İşte e, metan, etan vesaire çıkıyor. Sonrasında e, benzin dediğimiz madde çıkıyor, motorin çıkıyor, e, gaz yağı çıkıyor e, ve en son kalan da zift oluyor arkadaşlar. Bunların belli sıcaklıkları var. O belirli sıcaklıklarda elde edilip karışımdan ayırt edilebiliyor. Yani e, sorularda çıkarsa ayrımsal damıtma ham petrolün rafinesinde, rafinasyonunda kullanılan yani ayırma ve saflaştırma yöntemidir diyebiliriz arkadaşlar. Böylece e, saflaştırma tekniklerimizi de bitirmiş olduk.